Selamünaleyküm dostlar. Bugün de şimşir ağacından kaşık yapma. Eski usul. Şu eğdi dediğimiz aparat bizim bir Yusuf amca vardı. Ondan bana kaldı. Yani eşi bana hediye etti. Sen dedi bunu, bu işi iyi biliyorsun, yapıyorsun, uğraşıyorsun. Dedi bu eşimin rahmetlinin şeyleri senin olsun dedi. Çok şükür ben de o zaman bu zamandır bu işlerle uğraşıyorum. Şöyle bu şimşir, gerçek şimşir ağacı. Taslağımı yaptım. İçini oyuyorum. Şimdi ikinci bir tane daha ağacımız var. Şu şekil yapıyoruz. Sonra da bununla bir de bir ikinci aparatımız daha var. Yine aynı. Daha küçük yontmalar elde ediyoruz bununla. Şu şekil. Şöyle. Şu şekil. Gövdemize dayayarak daha güçlü yontuyoruz. Şöyle. Böyle yapmalar. Bu arada şimşir ağacı da en oyması zor ağaçların içinde, arasında, sert ağaçların içinde. Zaten damarları çok sık, özü çok sert. Ama kaşık yapıldığında, kepçe yapıldığında bakteri tutmayan, e, coğrafi işaret almış bir ağaç. Yıllarca evladiyelik bir kepçeler mutfaklarımızda işe yarayacak bir gereç.
Bu da küçük olan aparatımız. Bak böyle daha küçük kesikler alıyor. Şöyle elimi göstereyim. Ama güzel bir bıçağın yapamayacağı hareketleri yapıyoruz. Tamamen el emeği. Bir büyük abimizin dediği bir söz var. Erkek adamın bir mesleği, iki hobisi olacak. Boş zamanlarda durup kahvelerde, atıl köşelerde oturmaktansa böyle bir el sanatı işleriyle uğraşmak, bilmiyorum, beni çok dinlendiriyor. Sizleri nasıl dinlendirir, dinlendirmez. Yani hem kendime fayda olmuş hissediyorum hem de e, yapmak, bir şeyler üretmek çok hoşuma gidiyor. Yani faydalı olmak. Şu, bir kaşık bir öğün belki yüz liraya alırsın ama e, şu el sanatı işinin kıymeti benim yanımda çok farklı. El işi yapan, el sanatı yapan herkese saygım sonsuz.